Şanlı Diyarlardan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Fission Superstar X ve karşınızdayız. Fission Superstar mıydı? Evet. Fission Superstar X ya da 10. Biraz sesler fazla gibi. Şöyle iyi gibi. Bu kabak kafa ne işe yarıyor bilmiyorum. O oyunu ilk defa açtım. Sizinle beraber oyunu inceliyoruz. Hadi bakalım. My dear bomb. Selene, Pluto, Earth, pata pata pata. Aha, bir yerleri mi patlatıyoruz? Puanım var. Clone me please. Clone. Clone mu yoksa? Şöyleydi. DNA pointleri belli şeylere bölüştürebiliyoruz. Sanırım habire yaratıp yollayacağız. Hadi bakalım böyle yapalım. Pilot cloned. Klonlandı, tamam pilot. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum valla. Adam tam dört kafalı ya. Tövbe yarabbi diyen popoma benziyor. Hakikaten bu ne ya? Kafa ne? Aha. Aim, fire, shield, level time, ASD ile şey yapılıyor. Turret on off. Ship hakkında bilgi veriyor herhalde. Pilot, Science Engineer, Medication diye. Tamam. Ateşledik. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir yerlere gidiyoruz. Allah hakkımızda hayırlısını. Uzaya çıktık mı? Onu bırak. Tamam. Hı. Bu da burada. Oha hayvan. Blide'ımda kaldı. Eşol eşek. Shield'ım var mı benim? Adama kodum bir tane indi. Biri daha gelecek. Şurası dolduğunda geliyor herhalde. O da gitti. Bir şey mi aldık? Bir şey aldım. Ammo, cash.
Gelmesi lazım. Ha. Süper. Ha, program. Train skill. Improved Crew Armor. Maksimum HP'yi arttırıyor. Skill'leri arttırıyor. Şöyle diyeyim, armor. Bunlar ne lan? Ha, bölüme mi gidiyorum? Hadi buna gidelim. O ne lan? Paramız var. Cash, evet. Ammo alabiliyor muyuz? Ammo. Ha, burada tipler var. Bunları alabiliyoruz. Tatlı. Medicine. Engineering. İyileştirelim şunları. Armor yüksek Medicin'in. Skill, aim. Şunu alalım. Başka? Ammo alabiliyor muyuz? Save and out diyebiliyoruz. Aa, güzelmiş. Ha. Tamam ya. Save and out mu demedim. Ha, ön tarafta var. Ha, yakalıyoruz böyle. Biraz da yakın durmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Ha, yakın durmak gerekiyor. Parayı şu cartı curtu alabilelim. Adamı tükürdü hemen. Sarılar para. Yakalayabilirsen. Special skill effective linked is crew stat. Kill crew. Train skill. Train skill dedim. Olmadık bir şey seçelim. Singularity dedik. Devam mı ediyoruz olaya?
Şöyle eşeğe bak lan. Hı, yakaladım onu da. Evet. Hadi be yakala. Oo, ağzımıza tükürdü bunlarla. Oyun değişikmiş. Oha çüş. Lazer gibi bir şey o da. Oba. Şundan kaç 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 kaç. Allah senin cezanı vermesin. Oo, patlattılar. Yapacak bir şey yok. Şimdi bize bunun karı ne oldu? Roguelite anladık. Roguelite anladık. Okey. New game. Yine aynı. 100 500 crash. Yani sonuç kendini klonladı. Pilot çaktı. Bir de ben scientist olarak varım. Okey. Şu 1 2 3'ü denemedik hiç. Tamam, birazcık daha şu anda Allah tecrübeliyim. Olabildiğince şey almam önemli. Allah kıç vurarak şunu yaparak. Heh. İyi para aldık, hadi be kaçtı. Allah.
Dandik lan şeyimiz. Hadi evet, bir tane daha yakaladık. Armorları yükselttim. Shipyard'a gideyim. Şimdi repair ettik. Armor. Şu ammo'yu nereden alabiliyoruz acaba? Ha, shipping points. Repair'dayız değil mi? Save and out. Continue. Tamam. Save and out buralarda yapabiliyormuşuz. Tamam, ben de diyorum. Gitti oyun. <laughs> Dur bakalım. Ya bismillah. Crew almam lazım. Allah. Zor kurtuldum. Ölmedi lan hayvan. Nasıl bir hayvansın sen? Ölmedi eşşoğlu eşek. Skill'leri arttır. Commenti alayım. Ha tamam. Sadece skill basıyor. Medic'in. Al hadi. Bunun da skill'i yamuk. Al şimdilik. Heal ettik. Para var değil mi? Aynen. Böcek güzelmiş esasında. Değişik oyun ya. Hah, şimdi kıçımda her yerimde şey var. Bütün altınları alırım dediydim, alamadım. İyi bir şeyler aldık. Ammo falan geldi.
Oha, testere vardı hayvanda. Nasıl bir şeysiniz oğlum siz? Para geldi. İyi. Enerji geldi. Şu kaçamak oynamak iyi gibime geliyor. Gözüm yamuldu lan. Oo, arkama geçerse çok kötü. Bak acayip dayanıklı bu. Ha, öldü eşşoğlu eşek. Hayır da alsaydım. Ah. Eyvah, çok kötü. İyi bari. Bitti mi lan? Ship varsa ship'e gideceğim. Weapon Shop. Weapon Shop'a bir gidelim. Ne yapabiliyoruz şimdi? Ha, bunları alıp Particle Gun, Particle Gun. Bir tane alabildim zaten. İkinci. Ha, buraya koyacağım. Mesela 1. İkinci alamıyorum. Particle Gun'ı koydum buraya. Bu neredeki? Yukarıdaki. Ha. İyi, ne yapalım? Tamam, hadi bakalım. Devam. Bir şekilde benim şey yapmam lazım. Cıvımı. Oo. Da bir şeyler kapabilseydik iyiydi be. Hı, gel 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 gel. Oo, tamirat. Çok güzel. Oo, güzeldi bu. Denk getirsek süper oluyor.
Arkadaki de iyiymiş. Zor. Aynen. Oh! Tamirat geldi. 10 numara 5 yıldız. Yani gitmeye gerek yok şeye de. Hadi. Süper. Ah, bir tamirat daha vardı. Hadi yakaladık. Aa, ama yakaladık. Vallahi biz bu skill'leri mi yükseltsek haberi acaba? Train dedik. Tamam. Weapon ship yok. Weapon ship, weapon ship. Weapon'a. O testere. Bu ne? Wave Gun MK1. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Şuraya. Hadi be, şunu da alabilseydim. Tamam, bunu şimdilik buraya. Bu ne? Ammo. Oldu. Dursun böyle. Ammo da aldık. Oo. Dur bakalım. Çünkü genellikle yapışıyoruz. Arkaya ama gerek. Oha, çok çabuk. Ha, bir tane yakaladık parayı. Of. Hadi yakala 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 yakala. Evet evet evet, çok güzel. Evet. Gel bakayım. Of, çok beter. Oy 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 oy. Toparla toparla toparla. Hadi be.
Biraz güzel mi oldu ne? Repair ship. Armor. Medic. Hadi armor arttırdık. Shipyard'a gitsek. Yok. Bir saniye. Weapon shop. 600'ümüz var. Alamayabiliriz bir şey ama düşük bir şey de alırız. Şimdi dur bakalım. Arkaya bir şey koymam lazım. Particle gun var bak burada. Şu arkaya. Arkaya koyacağız. Ha, şuraya koyacağız. Bunlar kaça? 500. Bunu alamıyoruz. 1300 küsur. Electro Spike diye bir şey. Bu yakın ama. Zaten dötü verip şey yapıyoruz. Aynen bu. Aşağıdaki şimdi dursun. Arkaları böyle şoklayarız. Şoklayarız. Aim. O ne lan? Aha, uzay yaratıklarını öldürmüşler. Lan güzelmiş oyun. Bak kafasını. E şöyle şey. Ağzına tükürdüklerim var ya. Şey yok mu ya? Isındı. Wow, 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 wow. Enerjim beter. Şuna da vur. Ağzına tükürdüm. Çok sakat durumdayız.
Üst taraf patladı. Ne yapayım lan? Bildiğin balinalarla mücadele. <laughs> Nasıl balinaysa onlar da. Zor bölüm. İyiydi ama ya. İyi geldik ama işte
Alpha
What dedin gülüm. Arkadaşlar oyun böyle. <laughs> Biraz garip. Eğlenceli mi? Eğlenceli ama garip. Tamamen hani roguelite, hani kopyalama dışında new game deyip duruyoruz. Hoşmuş ama hani nereye kadar gidebiliriz kısmı. Ama tamamen sıfırlanması pek bana göre değil biliyorsunuz. Ben pek sevmem öyle. Hani bir şeyin gelişmesi lazım yani, ya özellikler ya gemi. Bir şey gelişecek yani. Adam kopyalayıp klon 1, klon 2 deyip yolluyor bir dişi bir erkek. Ondan sonra sen kafana göre takılıyorsun da bana daha şey lazım. Benden şimdilik bu kadar. Oyun hoş. India zaten. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, yorumları unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.